Dönen top Ertuğrul rakibinden sıyrıldı. Yerde kaldı. Gözler hakemde. Serkan Çınar oyunun devam etmesini istiyor. Kritik bir an Balıkesir'de. Ertuğrul ayağa kalkabilmiş değil. Bakalım pozisyona. Ertuğrul yerde kaldı. Bir daha bakalım. Bu da bir başka açı. Zafer geliyor karşısına. Ondan sıyrılırken ayağına Rıza'dan havalandırılan top ileriye doğru. Ofsayt bayrağı kalkmadı. Oyun devam ediyor. Ali içeride. İlhan sıyrıldı rakibinden. İlhan yerde kaldı ve karar penaltı. Dakika kırk üç, karar penaltı. Balıkesirspor biraz sonra öne geçmeye çalışacak. Bir de kart çıkıyor. Sarı kart. Zafer Çevik'e Bucaspor savunmasında. İlhan'ın pozisyonu bakalım. Bu müdahale ceza alanı içinde mi?